Sen geçen sefer Galatasaraylıyım dememiş miydin?
Bugün gelinimin günü, gelinim Beşiktaş'ı çok seviyor. O yüzden ben de bugünlük Beşiktaşlı.
Ben de Beşiktaş gibi konuşuyorum. Sonradan tanıdım Galatasaraylı diyor. <laughs> Allah!
Ama Zuhal Hanım dikkatinizi çekerim.
Öyle takım değiştirir mi zırpır?
Yine de takip ediyorum. Bak maçın sonucunu bildim, oyuncuları biliyorum.
Gelinin <laughs> Allah kim yenerse spora, lig durumuna göre takım değiştiriyor Ayşe.
Ben futbolu seviyorum. Akşam buradan gittim. Yine hem yemek yaptım, yemek yedim. Gittim yine maçı da izledim.
Bir de o üzüntüyle, o sarsıntıyla.
O sarsıntıyla. Ben güçlüyüm. Beni yıkamazlar.
Vallahi bravo Ayşe Hanım.
Bana yıkamazlar.
Bakmayın diyorsun öyle sessiz sakin durduğuma.
Ya sessiz ben yerinde ve zamanında konuşurum. Beni yıkamaz.
Kartını da gösteriyor.
Kayınvaliden diğer günlerle ilgili neler anlattı?
Ya kayınvalidemin anlattığı ikinci gün sanırım firik pilavından taş çıkmış. Böyle bir talihsiz yaşamış gelinimiz.
Dün de bir şeyler yaşandı.
Dünkü kayınvalidemi hakkında bazı iddialarda bulunmuş elime Çavuş Hanım. Şey demiş işte anlaşma yaptılar falan da ya biz kiminle anlaşma yapacağız, niye anlaşma yapacağız? Zaten tanımıyoruz ki kimseyi. Ben Saadet Hanım'ı şeyden beri biliyorum. Yarıştığı programdan biliyorum, izledim. Çok da başarılılardı gelin kayınvalide.
Peki bu iddialarla ilgili ne düşünüyorsun?
Benim kayınvalidem böyle şey yapar. Benim kayınvalidem dobradır, şeydir ama yani naif bir insandır. Öyle kimseyi kırmaz, kimseye hakaret etmez. Kimsenin günahını almaz. O yüzden dün çok üzülmüş. O üzülünce ben de üzüldüm. Öyle bir şey yaşandıysa yaşandığını söyler. Der ki böyle böyle oldu. İşte Zuhal Hanım'a söyler. Zuhal Hanım der bu şekilde bir şey oldu. Zuhal Hanım da ona göre zaten gerekeni yapar.
Sence neden böyle yapıyor?
Tabii düşük puanları aldığı için ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Bize düşük puan vermek için yer arıyor.
Yeşillik de alacak mısın?
Buradan yeşillik almıyorum. Yeşilliklerimi evden kendim getirdim. Şu an bütün şeyleri kırmış olabilirim.
Kayınvalidelerden korkuyor musun?
Hiçbirinden korkmuyorum. <laughs>
Diva kayınvalidemizden haberin var mı?
Gülsüm Hanım mı?
Ta kendisi.
Diva olduğunu mu iddia ediyor?
Türkiye'de 3 diva var, bir tanesi benim diyor.
Güzelmiş.
Gülsüm Hanım sağ gösterip sol vuruyor.
Ya vurursa kendine vurur. Yapacak bir şey yok yani.
Puanlar da bile öyle yapıyor.
Ya istediğini yapsın. Zaten o ilk yarışmada da o şekilde yapmış. Ben izledim onu. Sağ göstermiş, sol vurmuş. Ama şöyle bir şey var. Yani haklı şekilde yerini buluyor. Çünkü Zuhal Hanım var.
İnşallah bugün offside durumları olmasın.
Olmasın. İnşallah olmaz.
Evet.
Zuhal Hanım dünkü gibi olmasın ama.
Savunma hazır. Orta saha güçlü. Forvetimiz Özge zaten.
Evet.
Kalede ben varım seninle beraber. Hiç merak etme.
Evet
Tak tak tak. Röveşatadan valla.
ben hakkaniyetlere güveniyorum.
Hadi bakalım.
Benim masam bugün dolu dolu olacak. Dünkü dediğiniz gibi dünkü masa da dolu doluydu.
Valla ben menüyü beğendim.
Evet.
O zaman hadi mutfağa geçelim.
Hadi geçelim.
Şu şey konusunu bir konuşmamız lazım seninle tekrar. Yok fısırdaşma mısırdaşma.
Peki.
Şimdi kayınvalidemden kırmızı kart yiyeceksiniz.
Kayınvalidenin bu futbol tutkusu ne olacak?
Sade o değil, ben de çok seviyorum.
Sen hangi takımlısın?
Ben Beşiktaşlıyım çok şükür elhamdülillah.
Ama kayınvaliden fanatik Galatasaraylı.
Kayınvalidem şampiyonluk şeyine göre değişiyor.
Değişiyor mu?
Ya Beşiktaş arka arkaya şampiyon olduğunda Beşiktaşlıydı mesela kendisi.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Yo gerçek. Kendisine de sorabilirsiniz.
Kayınvalidenle aranız nasıl?
Güzel güzel, Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok.
Kayınvaliden sus derse susar mısın?
Susarım, niye susmayayım, o benim büyüğüm.
Gülsüm Hanım, gelinim kedi gibidir, sus dersem susar dedi.
Ya öyle kedi gibi değilim ama tabii ki bana sus derse bir bildiği vardır, susarım. Kuru kayısı alacağım. Burada zaten kendisi. Bir de ceviz alacağım. Ceviz de burada.
Listesini kontrol eden gelinimiz eksikleri Tamamlamaya çalışıyor. Alışveriş bitti mi?
Evet ben hazırım.
Erkenden bitirdin.
Bir şey, her şeyi evden getirdim ya o yüzden.
Aldığı ürünleri kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yapıyor.
Ne kadar borç? 312 TL. Buyurun. Hadi gidelim.
Evet, dün neler oldu öyle Ayşe Hanım? Yani ben öyle bir diyalog yaşandığına inanmıyorum. Niye? Çünkü arkadaşlarımdan teyidini aldım. Kimse öyle bir şey duymamış, şahit olmamış. O kadar yani kendi duyabilecek tonda bir seste söylendiyse bu cümle, diğer kayınvalidelerin de bunu duyacağını, özellikle Gülsüm Hanım hiç böyle bir şey kaçırmayacağını düşünüyorum yani. Öyle bir diyalog yaşanmadı değil mi? Tekrar sorayım da size.
Hayır Zuhal Hanım, öyle bir diyalog asla yaşanmadı. Orada bir sürü kamera vardı. Artı 5 tane kayınvalide vardı. Siz vardınız.
Hayır, ben puan arasında yani masa toplanırken yukarı çıkıyorum da o arada dedi siz yoktunuz dedi ya.
Sizle beraber biz de kalktık zaten. Öyle bir şey olamaz zaten.
Ha.
Sizle beraber biz de kalktık.
Hmm.
Öyle bir şey masa toplanırken öyle bir şey olamaz. O diyor ki eğildiniz de o size eğildi de söyledi diyor.
Eğildi de yani yüksek sesle mi söylemiş?
Ha, eğilmiş bana Saadet Hanım
Ha.
işaret söylemiş kulağım.
Ben 4 vereceğim sen de 4 mü ver demiş. Ne demiş?
Öyle öyle demiş. Ben 4 vereceğim sen de ha 4 ver diye dedi diyor.
Kabul etmediler. Benim günümde ben biraz dalmıştım arkadaştan. Baktım fisto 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 yaklaştı, dedi ben 4 vereceğim, sen de 4 ver. Onu da inkar ettiler. Onu da beni de yalancı çıkardılar. Ama kenara bağışladım, hiçbir şey de diyemiyorum.
Yani benim he ya bu kadar kameranın bu kadar
Valla cesaret ister bu kadar insan önünde herhalde öyle bir şey söylemek. E peki niye böyle bir şey söylüyor ki Emine Hanım? Ben anlamadım. Niye böyle bir şey yaptı? Niye böyle bir iddiada bulundu?
şuna dayanıyor. Ben size inanamadım demişim.
Evet, 6 puanı biz de söyledik. Neye verdiniz 6'ya diye biz de şaşırdık Gülsüm Hanım'ın.
Evet. Evet.
Çünkü bir şey beğenmemişti.
Gülsüm Hanım'a dedim size inanamıyorum. Şaşırttınız beni. Tekrar söylüyorum. Tekrar lafımın arkasındayım. Kameralarda duymuştum.
E tamam canım, onu hepimiz söyledik.
Ha, ha.
Hepimiz şaşırdık.
Evet. O zaman dedi ki Emine Hanım niye öyle dedin ya Gülsüm Hanım'a dedi.
Şimdi o başka bir şey, bu başka bir şey.
Ben dedim ha
Şimdi ilk söylediği ben 4 vereceğim sen de 4 ver. Bu çok önemli bir şey yani.
tabii çok önemli.
Büyük bir iddia.
Çok
O başka, şaşırttınız beni, ben de dedim, siz de dediniz. Hepimiz zaten puanlamada.
evet.
O başka bir şey.
Evet. Evet.
Bu kayıtta değilken söylendiğini iddia ettiği bir şey ama de yine söylüyorum sevgili izleyenler. Bu tür iddialar zaman zaman siz de şahit oluyorsunuz. Kayınvalidelerimiz tarafından ortaya atılıyor. O öyle dedi de, o öyle işaret etti de, göz kırptı da, eline dürttü de falan. Ben hep söylüyorum, gözümüzle görmediğimiz, şahit olmadığımız hiçbir şeyi aa evet öyleymiş diyemeyiz. Bu iddiadan öteye gidemez. Zaten bir itham altına da kimsenin zan altında da kalmasını istemeyiz. Dolayısıyla bunu söyleyecek de cesaret ister herkesin yanında. Zaten illa ve lakin birisi bir yakalar duyardı
Zuhal Hanım
Ben geldim.
yani. Hoş geldin Özge.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Her şey tamam.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Tamam.
Evet.
Zaten Zuhal Hanım her şeyimi kendim getirdim.
Vallahi şimdi onu diyecektim. Yufka var herhalde trit için.
Evet, yufka var.
Kahve makinesi de senin mi?
Kahve makinesi de benim.
O kahve makinesi getirmiş.
Yani her şeyimizi getirdik çok şükür.
Vallahi harikasın. Her şeyi de aldıysan annen çıkarsın malzemeyi.
Sağ olun.
Sen git elini yüzünü yıka.
Üzerini değiştir.
Tamam.
Yemek için seni bekliyoruz.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi bakalım. Ve de tabii ki programımızın vazgeçilmez ana öğelerinden tam 5 yıl uzayda sürüklendikten sonra dünyaya iniş yapan ve indiği gibi de dünyanın altını üstüne getirten bir şahsiyet.
Ersen'den mi bahsediyorsunuz Zuhal Hanım?
Ersen.
İşte uzayda 5 yıl sürüklenen Ersen.
Merhaba.
Aa Ersen merhaba.
Bakın astronot kıyafetiyle geldi.
Hoş geldin, iyiyim.
<laughs> Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Özge'nin eşisin değil mi?
Evet, Özge'nin eşiyim.
Aa çok memnun olduk. Nereden çıktı?
Ben de memnun oldum.
Sürprize bak.
Sağ olun.
Aa nereden geldin?
Bursa'dan geliyoruz, Osman Gazi'den. Evet.
Bursa'dan Bursa'ya bir sevgiler, selamlar. Eşine desteğe geldi.
Aynen, eşime destekçiyim her zaman.
İyi yapıyorsun. Güzel mi yemekleri?
Yani Özge'nin yemekleri tartışılmaz.
Ne diyorsun?
Her zaman da arkasındayım.
Geçen sefer nazara geldi, kaza oldu.
Geçen sefer nazara geldi. Yani öyle bir şey olmasa, demoralize olmasaydı ona rağmen yetiştirdi.
Bence de. Doğru.
Yani ben ona güveniyorum o konuda.
Sen ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben tekstil sektöründe çalışıyorum. Yani zaten tekstil okudum.
Tekstildesin, süper. Aa ne güzel.
O şekilde devam ediyoruz. Bursa'da tekstilin göbeği olduğu için orada çalışıyorum.
Tabii. Tabii, tekstilin merkezi.
Zuhal Hanım, ailemiz ilk yarıştığında kardeşi Erdal'la eşi Hatice buradaydı.
Patates ve yumurta yapan Hatice ama artık kardeşin rahata erdi, gonca gonca gül derdi.
Evet, evet. Evet.
Çünkü artık yemek yapıyor Hatice.
Yapıyor mu? <laughs> Evet.
Yapıyormuş. Biz öyle duyduk. Sen yedin mi yemeğini?
Yok, daha hiç yemedim. Kardeşim onu kızdı bana da gelmiyorsun gitmiyorsun falan diye. Ha, gidemedik, gelemedik. Yemek de nasip olmadı açıkçası.
Yani şimdi tabii siz uzaktasınız, pandemi var falan filan, öyle diyorsun.
Evet, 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 evet.
İnşallah bu sefer Özge, vallahi billahi nerede bizim nazar boncuğumuz nerede? Nazar boncuğumuz nerede? Filimiz vardı, nazar boncuğumuz getirin görelim.
Benim gelinim nazar boncuğunu hak etmiyor ama güzel değil mi gelinim?
Aa çok güzel tabii. Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Nasıl gelin kayınvalide araları?
İyiler, problem yok.
İyiler.
Yani genel olarak iyiler yani. Ha biraz uzaktayız hani onun vermiş olduğu bir soğukluk var ama yani genel olarak iyiler yani.
Genel olarak iyi. Mesafe var tabii o ister istemez.
Tabii ki mesafeler var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.